Üçüncü seansta neler olmuştu? Şok, şok, şok. Gene yanlış yere baktım. Merhaba, merhaba, herkese merhaba. Şimdi benim için anlamlı seanslardan biriydi üçüncü seans. Üçüncü seansa gelene kadar, yani aradaki iki ayda ben bir şekil vermiştim aslında hayatıma. Yani bir karar vermiştim en azından. Artık yalnız yaşayacaktım. Bu arada Balıkesir'de de ayrı bir evim vardı. Ee, ama yalnız o, yani orada kiracı oturuyordu. Ben hala annemlerle beraber devam ediyordum. Bir dönem onu düşündüm. Acaba orada ayrı bir eve mi çıksam dedim. Bu kararımı babamla paylaştım. Babam dedi ki yani yalnız yaşama kararına saygı duyuyorum. Bence çok bile kaldın aslında bizimle. Çünkü yaşta artık otuz üç falandı. Ee, ama Balıkesir'de bunu, yani bizimle aynı şehirde bunu deneyimlemen zor dedi. Babaya bak be. Nasıl baba be? Ondan sonra dedi ki sen bence tayin iste. Bizim burada artık hayatımız, her şey oturmuş durumda. Sen, sen bak dedi duruma. Okey. Ben oraya gittiğimde, yani üçüncü seansa gittiğimde bir takım kararları vermiştim artık. Ama giderken de efsane tedirgindim. Değil mi? Sen benden daha çok heyecanlısın galiba. Neyse. Ee, düşündüm, taşındım. İzmir'e tayin istemek mantıklı geldi bana. Çünkü İzmir hani bir kadının yalnız yaşayabileceği güzel yerlerden biri. Bu arada aklımda Çanakkale ve Bodrum da vardı. Ee, Bodrum hani baba tarafı Milaslı olmasından dolayı bizim hani orada bir sürü tanıdıklar, kuzenler, onlar bunlar falan var. Ee, bir tarafta da Çanakkale vardı aklımda. Hani orası da çok modern, tatlı bir şehir. Ondan sonra Eskişehir'de düşünmüştüm. Ama niyeyse İzmir hem yakınlık anlamında hem çok güzel bir şehir, tatlı bir şehir. Ee, güvenlik olarak da kendimi rahat hissettiğim bir şehir. İstanbul'u hiç düşünmedim. Böyle bunu, bunun kararını vermiştim üçüncü seansa gittiğimde ama çok da tedirgindim böyle yani. Bir şey karar verdim ama huzursuzum böyle içim, içim içimi böyle bır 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 bir şeyler oynuyor böyle içimde. Gittik, gittim seansa. Ee, işte anlattım böyle böyle karar verdim artık dedim. Hani konuştum yöneticimle falan. Aa dedi süper, çok güzel gelişmeler bunlar. Yani peki nasıl hissediyorsun dedi. Dedim bok gibi. Çok kötü hissediyorum yani kendime. Hani karar verince hani biraz rahatlarım en azından diye düşünüyorum ama daha da böyle bir, hani daha da içim, içimi yiyen bir şey var yani orada. Tamam, çok güzel. Ondan sonra ee, Dedi ki Evrim, sabotajcı diye bir şey var biliyor musun? Dedim yok, bilmiyorum sabotajcı diye bir şey. Sabotajcı dediğimiz şey böyle içinde sürekli kendi sesini zannettiğin, ee, bır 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 konuşan ama genelde hep de böyle olumsuz konuşan, yapamazsın, beceremezsin, sen kendini ne zannediyorsun, hmm, pislik ufaklık seni, gel bakayım seni biraz kulağına çekeyim tadında bir ses. Ee, bu ses de aslında bizim kendi sesimiz değil ama genelde ayırt edemeyiz. Kendi sesimizi zannederiz. Bunlar genelde çocuklukta hani bizi uyarır, uyaran ebeveynler, aile büyükleri falanların, hani bir tehlike anında seni uyaran insanların büyüdükçe kendi içinden seslendirilmiş halidir dedi. Yani bunlar aslında senin kendi seslerin değil. Ondan sonra dedi ki içindeki ses böyle bir ses mi? Evet dedim, içimde sürekli aa, gerizekalı, ne yaptığını zannediyorsun sen, bittin sen artık, bu rahat hayat sona erecek vaa falan diye böyle ben, ben sanki anasını satayım Amerika'ya gidiyorum yani ya da Antarktika'ya yerleşeceğim. Ya öyle bir büyük bir olay yani. Ondan sonra dedi ki okey tamam o zaman seninle bugün dedi sabotajcı yapalım. E yapalım anasını satayım. Sen bugün buraya ne olarak geldin dedi. Kaldırdı beni böyle ayağa. Böyle, ben böyle duruyorum böyle. Ondan sonra sen bugün buraya ne olarak geldin dedi. Benim tanıdığım Evrim dedi. İşte değişik, cesareti olan değişikliklere karşı, e, çabası olan, e, tatlı, eğlenceli bir kız. Sabotajcı dedi. Böyle biraz daha olumsuz, yapamazsın, edemezsin. Ama ne vırı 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 kafanı yiyen bir tip. Sen bugün hangisisin dedi. Sen dedi bugün hangisi olarak geldin buraya? Dedim ben bugün bayağı sabotajcıyım yani yüzde yüz falan. Sabotajcıyım. İçimde bir pislik var. Tamam dedi, okey o zaman şöyle yapalım dedi. Kalktı kendi yerinden, iki koltuğu bıraktı bize. Dedi ki bak burası Evrim'in koltuğu, burası da dedi sabotajcının koltuğu. Şimdi dedi seni dedi sabotajcı koltuğuna oturtuyorum dedi. Neyse oturdum ben sabotajcı koltuğuna. Evet sevgili sabotajcı dedi. Anlat bakalım dedi. Sen ne kadar zamandan beri Evrim'le berabersin? Abi içimden bir şey çıktı benim böyle. Konuşmaya hevesli, hani ona söz verildiği için çok mutlu bir şey çıktı. Yani bunu daha önce hiç çalışmadığım için böyle bir, bir hani rol yapıyor olamam yani. İçimden şöyle bir şey çıktı. Vallahi dedim ben yaklaşık liseden beri falan dedim Evrim'le beraberim dedim. Aa dedi, hani bayağı da zaman olmuş dedi liseden beri. Peki dedi sence dedi yani bir faydan var mı Evrim'in hayatına? Aa dedim olmaz mı? Tabii ki faydam var dedim. Çünkü Evrim dedim biraz dedim saçma sapan hayaller peşinde dedim. Böyle gerzek gerzek düşünceleri var dedim. Ondan sonra onu dedim biraz korumak lazım. Biraz hayatın ne olduğunu göstermek lazım dedim. O yüzden dedim onu böyle böyle şeylerden geri tutuyorum dedim. Yani yapmasın diye dedim çünkü. Hiç sonu olmayan şeylere girecek bıraksan dedim yani. Aa Allah Allah dedi. O zaman dedi sen biraz da Evrim'in dedi e, acaba hayallerine ket vuruyor olabilir misin dedi.
Ben dedim ki yani sabotajcı ben. Hayır dedim, tabii ki öyle değil, öyle bir şey yok dedim yani. Onun hayalleri çok gerzek hayaller dedim ya, yapsa ne olur yapmasa ne olur yani çok aptalca işler bunlar dedim. O yüzden hani ben dedim onun hayatı için iyi bir şey yapıyorum dedim. Ondan sonra peki dedi Evrim dedi e, tayin istemeye karar verdi dedi. İzmir'e yerleşecek artık dedi, ailesini de bırakacak. Peki dedi bu konuda ne düşünüyorsun dedi. Oğlum içimden böyle var ya bir canavar çıktı böyle. Nasıl olur böyle bir şey? Şeklinde. Dedim ya sorma dedim ya, gerizekalı karı dedim ya. Aptal aptal yediği önünde yemediği arkasında yaptığı işlere bak dedim. Yok neymiş efendim gidecekmiş yalnız yaşayacakmış. Aç kalacak dedim ya, orada aç kalacak. Yok neymiş efendim dans etmeyi çok seviyormuş, orada dans kursuna gidecekmiş. Lan anasını satayım ne olacak dedim kırk yaşında dansçı olsan. Aptal aptal işler. Yok neymiş efendim Balıkesir'de koşamıyormuş, orada gidecekmiş koşacakmış. Ya Hüseyin Bolt olacak anasını satayım bu saatten sonra. Böyle gerzek ama gitsin ama gitsin, o görecek dünyanın kaç bucak olduğunu. O var ya kuyruğu kıstırıp dönecek. Dedim böyle dediğime de inanamıyorum bu arada ama böyle kusuyorum içimden. Böyle, bunlar böyle çıkıyor. Aa dedi Şeyda sen dedi bayağı endişelisin dedi bununla alakalı. Ha dedim evet dedim ya senden de zaten hoşlanmıyorum dedim. Seni nereden bulduğunu da bilmiyorum dedim. Bir sürü de para veriyor dedim. Sen dedim abuk subuk sorular soruyorsun dedim. Böyle dedim. Evrim işte böyle dedim yani olmak. Seni nereden bulduysa ya falan. Ha sen dedi bana da kızgınsın dedi. E kızgınım, sevmiyorum seni dedim yani. Hoşlanmıyorum. Bu arada bunu normalde söyleyemem yani. Senden hoşlanmıyorum falan. Bu arada hoşlanıyorum hayatımdan, seviyorum falan. Ha böyle ben bir sersem oldum. Sonra beni kaldırdı dedi ki Evrimcim dedi şimdi de evrim koltuğuna geç bakalım dedi. Geçtim ben evrim koltuğuna. Evet Evrim dedi. Tayinle ilgili ne düşünüyorsun dedi. Artık dedi hayatını değiştirmeye karar verdin dedi. Ne düşünüyorsun dedi bununla alakalı. Dedim valla güzel olacak dedim. Bence tatlı olacak. Hani değişik bir hayat. Çünkü hayatımın bir sürü yeri artık hani çok sıkışmıştı. Hani biraz konfor alanından çıkmam gerektiğini düşünüyorum. Hani yeni insanlar tanıyacağım. E, işimde de bir takım farklılaşmalar olacak. O yüzden hani evim nasıl olacak merak ediyorum. Hani yapamazsam da geri dönerim ne olacak falan. Öyle. Tamam dedi, okey kalk dedi sabotaj koltuğuna otur. Sabotaj <laughs> koltuğuna otur dedi ki evet, sabotajcı dedi duydun mu dedi Evrim dedi hani bu konuyla ilgili biraz daha sakin hani senden. Ay dedi ama hala iyi olacak diyor dedim ya. Hala iyi olacak diyor. Aptal dedim bu. Bu dedim bunu ama hak etti bunu dedim o. Hak etti o bir gitsin bir görsün dedim dünyanın kaç bucak olduğunu. Ondan sonra bir daha bir sinirlendim böyle sabotajcı olarak. Sonra kal, gene kaldırdı beni, evrim koltuğuna oturdum. Evrim koltuğuna oturunca dedi ki bana Şeyda, Evrim bu kadar dedi hani hayatında dedi bu kadar risk almaktan korkan, e, şikayet etmeyi seven, şikayet edip bir şey yapmayan Kim var dedi ya senin hayatında? Bir kere dedi bu ses dedi kaç yaşlarında bir ses? Yani bu sabotajcının sesi dedim böyle yani elli altmış arasında bir ses. Bir de, peki dedi bu ses kadın, bir kadın sesi mi bir erkek sesi mi? Dedim ki bir kadın sesi. Kim var dedi ya böyle hani bu kadar çok risk almaktan korkan? Annem. Annem hep aynı yerde doğmuş, aynı yerde büyümüş. Çalışma hayatı çok çevrelerde. Aslında içinde cevherler olan, çok çok potansiyeli olan. Ee, bence biraz aşk uğruna bu potansiyelini ötelemiş. Yani hayatını ailesine, çocuklarına, kocasına vermiş. Çok fedakar, çok da yetenekli bir kadın. Ee, birçok şeyi yapamadığına eminim ben. İsteyip yapamadığına eminim. Annem, annemin sesi yani. Yapma, etme, olmaz, bırakma burayı. Her şey yolunda bak. Ne gerek var? Niye heyecan arıyorsun falan diyen. Dedi ki okey o zaman şöyle yapalım dedi. Sen de ki şimdi sevgili sabotaj, sabotajcı, ee, sen annemsin, annemin sesisin biliyorum. Ee, ama ben, bu benim hayatım. Sen onları yaşamayı seçtin. Ben de şimdilik bunları yaşamayı seçiyorum. Sonraki zamanda tekrar bakarız. Ama artık lütfen beni yolumdan alıkoyma dedim. Sonra sabotajcı koltuğuna oturdum. Gıkım çıkmadı. Sadece şöyle diyebildim. Eh, ama, ah, ama ama nasıl ya? Ya gidecekmişim. Git. Ah, hayır falan. Böyle o seanstan çıktığımda çok etkilenmiştim ya. Ben gerçekten o sesi kendi sesim zannediyordum. Hani bu kadar beceremezsin, yapamazsın. Sen çok değersizsin, çok başarısızsın. İşte kendini bir şey zannediyorsun ama aslında sen hiçbir şey değilsin falan diyen o ses aslında kendi sesim değilmiş. Bu arada annemin sesi de değil. Annem de benim için elbette böyle düşünmüyor ama kendimce hani o güven, çocukluğumdaki o güvenlik önlemlerini, hani gitme, yapma, etme, dur önlemlerini kendi içimden böyle seslendirmişim o zamana kadar. Herhalde sabotajcı ondan bir süre daha, bir süre daha benimle böyle konuştu. O yeni yani İzmir'e tayin istedim. İzmir'e geldiğim dönemde tekrar benimle konuştu. Sonra çok uzun zaman yani belki iki sene falan o kadar konuşamadı. Sonra tekrar devam etti. Öyle sabotajcı seansımız da böyle devam etti. Böyle bitti. Ee, içinizdeki o ses aslında hepimizin içinde var. O yapamazsın, edemezsin, beceremezsin sesi. Hani şey daha bunu sabotajcı olarak e, nitelendiriyordu ama başka e, kaynaklarda başka isimleri de olabiliyor bunun. Sadece bunu böyle hani tanımak, onu dinlemek, Hmm, okey sen öyle düşünüyorsun ama aslında bu böyle değil. Yani en azından ben bu hayatta bunu deneyimlemeyeceğim. En azından bunu istemiyorum şimdilik. Yani sen orada onu yaşamış olabilirsin ama okey ya seni dinliyorum ama senin dediğini yapmak istemiyorum şu anda deyip onu çözümlediğinde, yani onu en azından deşifre ettiğinde o kadar güçlü konuşamadığını görmüş oluyorsun. Üçüncü seansımız da buydu. Uf, anlatınca bile ağır geldi abi. O zaman görüşürüz. <laughs> Bay bay.